Şu an öteki trenle geliyor. Vaktinde yine aynı şekilde. Eski zamanı. Eskiden bu bu sefer, yani bu iki sefer bir de geride var. İkisi de hep böyle bu saatlerde geliyordu. Yani birazcık geriye çektiler o kadar. Bakalım tanıdık makinesi mi? Keşke var ya bir günde beş bin yedi yüz gelse ya. Yani bu yani bir farklılık olsa burada. Hep yani yani tek farklılık burada zaten yük treni. Bir de İzban. Da İzban'da artık hiç farklılık değil yani burada. Çok geçiyor. Bir saat sonra geri geliyor. Her neyse şu an tren geliyor. on beş bin dört yüz altı. Ben bugün bunu hiç çektiğimi hatırlamıyorum doğru dürüst ya. Ve evet arkadaşlar, tren kalktığında sizin... Evet şu an kalkıyor. O anlık trene yetişmeye çalışanlar. Evet şu an kalkıyor. Çocuk tutturmuş tren tren diye. Ben de eskiden böyleydim ya. Çok küçükken. Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, umarım ki beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.